Merhaba, yazilimburda.com'un ilk UDK hata ve çözüm serisine hoş geldiniz. Bu serimizde yani amacımız aynı hataya düşmüş arkadaşlara tek bir video altında yardımcı olabilmek. Evet, ilk başta en çok yapılan hata olan static mesh'in içinden geçme hatasını yapacağız. Öncelikle kendimize bir static mesh bulalım. Buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi no collision model yazıyor. Öncelikle bir test edelim. Gördüğünüz gibi bu hata oluyor genelde arkadaşlar da. Ve çoğu kişi bunun çözümünü soruyor bize. Bunun çözümü aslında çok basit. Tekrardan Content Browser'ımızı açıyoruz. Ve static mesh'imize çift tıklıyoruz. Mouse'un sol tuşuyla iki kere tıkladıktan sonra böyle bir pencere çıkıyor karşımıza. Buradan Collisions'tan Auto Convex Collision diyoruz. Ve buradan çıkan ayarları ellemeden Apply diyelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde olduktan sonra kapatıyoruz. Ve No Collision Model yazımız da gitmiş oluyor. Daha sonra sağ tuşla tıklayarak Static Mesh Actor Properties diyoruz. Ve Collision'da tıklıyoruz ve buradaki Collision Type'ın Block All olduğuna emin olalım. Bunu Block All olarak seçiyoruz. Tekrar testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi artık içinden geçilmez bir hal alıyor. Evet, bunun çözümü de bu kadar. Bir sonraki hata çözümünde görüşmek üzere.